Çinli bir çiftçi varmış. Çok fakirmiş ama çok da erdem sahibiymiş. Tarlasını sürmek için sadece bir oğlu, bir de atı varmış. Bir gün atı kaçmış. Çiftçinin komşusu gelmiş, demiş ki, "Zavallı adam, zaten çok fakirdin, şimdi atını da kaybettin." O hiç belli olmaz. Belki kazandım, belki kaybettim. Onu zaman gösterir, demiş çiftçi. Ertesi sabah çiftçiyle oğlu atları olmadan zar zor biçmişler tarlayı. Canları çıkmış. Ertesi hafta at geri gelmiş. Yanında da iki yabani at getirmiş. Belli ki yabani bir sürüye rastlamış. İki atı peşine takmış, gelmiş. Komşu gelmiş ve demiş ki, "Yahu ne şanslı adamsın. Hiç atın yoktu. Şimdi tarlanı sürmek için üç atın birden oldu." Çiftçi demiş ki, "Belki kazandım, belki kaybettim. Onu zaman gösterir." Çiftçinin oğlu vahşi atlardan birine binip tarlayı sürmeye çalışırken at atmış onu üstünden. Bacağı çok kötü yerinden kırılmış. Komşu kazayı görmüş, demiş ki, "Zavallı adam, oğlun da kalmadı. Sana yardım edecek kimse yok." Çiftçi demiş ki, "O hiç belli olmaz. Belki kazandım, belki kaybettim. Onu zaman gösterir." Derken Moğollarla savaş çıkmış. Her evden bir oğul askere çağrılmış. Askerler çiftçinin oğlunu almaya gelmişler. Kırık bacakla yattığını görünce bırakıp gitmişler. Ona hayatını hediye etmişler. Hepimiz her gün kendimizle, çocuklarımızla, olup bitenlerle ilgili endişelenip duruyoruz ya, geleceğin ne getireceğini bilemeyiz aslında. Bunu unutmayalım diye ta Çin'den getirdim size bu güzel hikayeyi. Ve yirmi birinci bölüme geldik. Cuma günü bu kaydı yapıyorum. Hayırlı cumalar, hayırlı cumartesiler, hayırlı pazarlar. Hatta sendromsuz pazartesiler. Salı sallanmasın, çarşamba çarşafa dolanmasın. Perşembe perişanlık olmasın. Kemal Sunal'a da selam olsun diğer diyarlara. Dualarla başladık bu bölüme. Hadi hayırlısı bakalım. Hayata güven, hayırlısı oldu diyoruz. Hayırlısı olsun lafını bambaşka bir açıdan ele alıyoruz. Hani o başımıza gelen eyvah dediğimiz, <laughs> gerçi eyvah demiyoruz, eski Türk filmleri gibi oldu. Çok kibar bir şekilde lanet okuduk. Neyse, her olayın ardında gizlenen o minik, cilveli iyilikler var ya, işte onları deşifre etmeye geldim. O zaman masal saati sona erdi, hayatın gerçeklerine geliyoruz.
Bazen bir şeyin olmasını çok isteriz. Dilimizden düşürmeyiz. Tüm evrene mesajlar göndeririz. yedi yedi yediler, üç üç üçler. Bekliyorum, gelecek. Aum. Hadi ama ne zaman geleceksin? Yarın kesin olacak. Olmuyor mu? Olmayıp ya bir de tam tersi olup elimde patlarsa? İşte o zaman hayırlısı olsun deriz. Aslında içimizden isyan ederiz de o isyanın ardında bambaşka bir kapı açılıvermek üzeredir. Diyarbakır'da görev yapıyorum. Oradan İstanbul'a izne geldim. Güneydoğu'dayken üç ayda bir on beş gün iznimiz olurdu. Gelirken yolda gördüm ki Hayko Cepkin'in konseri var. Ve o aralar Nilüfer'le beraber Aşk Kitabı isimli şarkıyı söylemişlerdi. Ben şok oldum. Şarkıya bambaşka bir bakış getirmişti, hatırlarsınız. Sevdim, sevdim, bak ne hale gel diye bir yorum katmıştı şarkıya. <laughs> Tabii benim gibi değil. Bu arada şarkı söyleme eğitimini almaya devam ediyorum. <laughs> Yakında bomba gibi söyleyeceğim. Ne yapıyor bu adam burada diye düşündüm. Brutal vokal diye bir şey yapıyormuş ve bu adam buna yıllarını vermiş o sesi çıkartmak için, ses tellerine zarar vermeden söylemek için. Neyse, konsere mutlaka gitmeliyim derken bir baktım biletler önceden tükenmiş bile. Canım ne kadar sıkıldı, ne kadar üzüldüm anlatamam. on beş gün iznim bitti, Diyarbakır'a döndüm. Gideceğim yere bir sonraki gün araçla bizi taşıyacaklar. O gün orada kalmam gerekiyor. Nerede kalayım derken bir arkadaşımı aradım, Görkem. Dedim kardeşim evinde yerin var mı? Var tabii ki, gel dedi. Gittim. Oturuyoruz. Dedi ki yalnız ben akşam evde değilim. Kız arkadaşımla konsere gidiyorum. Ne konseri? Hayko Cepkin'in konseri. Nasıl ya? Burada mı? <laughs> Evet dedi. Ve yarım saat sonra dedi ki kız arkadaşıma nöbet yazmışlar, gelemiyor ve elimde bir tane bilet var. Dadan! O akşam arkadaşımla beraber Hayko Cepkin'in konserine gittik ve en önden konseri dinledik. Yani aslında hayırlısı buymuş dediğimiz anda daha iyisi yoldaymış demiş oluyoruz. Bu bazen bir ilişki bitiminde de olur. Bitsin istemeyiz. Sonra bitince geriye bakınca mutlu oluruz. Daha iyisi bizi bulur. Gelen gideni aratır deriz biz atasözlerimizde ama ben negatif atasözlerini çöpe atalım be diyorum. Çivi çiviyi söker desek yok. Bu da çok fazla sanki gecelik bir ilişki gibi oldu. Ne diyelim? Gelen gideni... Gelen gideni çıldırtır <laughs> diyelim. Evet, gelen gideni çıldırtsın. Evet, her bitimde ben evrenim.
Bana hep daha iyisi gelir. Ben bunu hak ediyorum diyelim ya. Hak ediyoruz çünkü. Senden kaç tane var ki milyarlarca yıllık dünyada bir tane dünyaya geldin ve başka sen dünyaya gelmeyeceksin. Bu arada hayırlısı olsun ve hayırlı olsun çok farklı kelimeler bence. Birisi pozitif, birisi negatif. Yeni bir araba almışım, arkadaşım bana diyor ki hayırlısı olsun. Ya hayırlısı olsun bizim deyim olarak olumsuz şeyler için kullandığımız bir şey. Hayırlı olsun diyeceksin arkadaş, hayırlı olsun, güzel şeyler getirsin. Hayırlısı olsun, başımıza gelen şeyin olumsuz olduğunu düşündüğümüzde kullanırız. Türkçemizi güzel kullanalım can dostlarım. Yoksa aldın bu arabayı da iyi hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Umarım elinde patlamaz diyorsunuz gibi hissettiriyor bana. Peki neden karşımıza olumsuzluklar geliyor? Bugün kızdığımız şeyin ardında geleceğe dair kendi kurguladığımız hayatın bir getirisi var aslında. Ulaşmak istediğimiz yere gitmek için başka birisine dönüşmemiz gerekiyor. Biz olarak zaten bunları yaşayamıyoruz. Kimsek onun sahip olabileceklerine ulaşıyoruz. Türkiye'de Milli Piyango'dan defalarca ikramiye kazanıp daha sonra parasını tüketen ve eski hayatına dönen kişiler oldu. Mesela Milyarder Osman lakaplı Osman Kaplan ve Mustafa Savgan buna örnek verilebilir. Osman Kaplan üç yıl arayla iki kez büyük ikramiye kazanmış. Ancak bu paranın direksiyonu ve freni yok, yönetemiyorsunuz diyerek <laughs> tüm parasını kısa sürede harcadığını belirtmiş. Geçenlerde bununla alakalı bir tweet okudum. Allah'ım ne olur artık beni parayla imtihan et. Kendimi sınamak istiyorum. Bakalım para beni bozacak mı? <laughs> Diye bir paylaşım gördüm, bayıldım. Mustafa Savgan ise bin dokuz yüz seksen iki ve bin dokuz yüz seksen dört yıllarında iki kez büyük ikramiye kazanmış. Ancak parasının çoğunu yine biletlere yatırarak ve yatırım yapmayarak bitirmiş ve ayakkabı boyacılığına geri dönmüş. Şimdi buna bakıp para lanetlidir vesaire demeye gerek yok. Neden oluyor bu? Öncelikle ol yap sahip ol bölümümde bundan bahsettim. Mutlaka dinlemelisiniz. Kimseniz onun getirilerini elde edersiniz. Bu kadar büyük parayı kazandıktan sonra o paraya bilincinde sahip olan kişi değilseniz para geldiği gibi gider diyorsanız ya da parayla olan ilişkiniz sevgi dolu değilse para sizden tekrar gidecek ve eski hayatınıza döneceksinizdir. Toksik Aşkın Para diye bir bölüm yayınlamıştım. Orada da bundan bahsettim. Sahip olduklarımızın değişmesi için kim olduğumuzun değişmesi gerekli. Zihnimde, zihniyetimde ben fakirsem ne kadar param olursa olsun yine eski halime dönerim. Sadece para değil elbette konu. Her alanda aynısı geçerli. Peki olay ne burada? İki konu var aslında. Birincisi o paraya çabalayarak ulaşmak. Hayatımız ne yazık ki şöyle geçiyor. Ömür boyu çalış didin, bir ev al, sonra senden sonrakilere miras kalsın. Onların ilk yapacağı şey ne?
Satıp paylaşıp harcamak. Helal olsun yesin kızım. Sonuna kadar. Ya zaten gitmişim, umurumda da olmaz. <laughs> Muhtemelen. Umurumda olsa ne olacak? Orası da ayrı bir konu da. Farkında olacak mıyım? Onu bile bilmiyorum. Yukarıdan tak diye gelen kolay harcanıyor. Her kuruşu için çabaladığın daha değerli geliyor. Çünkü oraya kadar ortaya koyduğun bir emek var. Küçük Prens kitabında diyor ya, gülümü değerli yapan ona koyduğum emektir diyor. İkincisi ise burada esas benim bahsetmeye çalıştığım konu. Oraya giderken dönüşüm. Dediğim gibi sahip olmadığımız bir şeyi elde etmek için başka birisi olmamız gerekiyor. Telefon almaktan bahsetmiyorum. Kendi işini kurmak, evlenmek, çocuk yapmak, boşanmak, yurt dışına taşınmak, yatırımcı olmak gibi gibi. Bunlar farklı birisi olduğumuzda elde edebileceğimiz şeyler. Bu da konfor alanını terk ederek olur. Yani ölüp yeniden dirilmek, yeniden başkası olmak ve bu yeniden doğma sırasında karşımıza da engeller çıkar. İşte bizim burada işimiz rast gitmiyor dediğimiz konu aslında bu. Bana sorarsanız bunlar o yolculuktaki testler, sınanmalarımız. Bu engeli aşabiliyorsak ilerliyoruz. Aşamıyorsak aynı engel sürekli karşımıza çıkıp durur. Bu çok kritik hayatta. Ya vazgeçeriz çünkü bize ağır gelir. O zaman karşımıza çıkan engele şükretmemiz lazım çünkü yapamayacağımızı gösterdi bize. Ya da eninde sonunda o engeli aşarız. Şükürler olsun ki bizi daha güçlü birisi yaptı. Artık istediğimizi elde etmeye hazırız. Böyle baktığımızda yaşadıklarımız üstesinden geldiğimizde ancak hedefimize gidebileceğimiz için bizim için bir sıçrama tahtasıdır. Spor salonunda ağırlık çalışıyorsun, yüz kilogram kaldırmayı düşünüyorsun. Hiç o güne kadar elli kilogram bile kaldırmamışsan elli kilogramı her denediğinde her yerin tutulacaktır. Birkaç gün boyunca kasların ağrıyacak. Ama bu seni daha güçlü yapacak ve sonra altmışa gidebileceksin. Sonra yetmişe gidebileceksin. Ancak bu şekilde büyük hedefimize ulaşabiliyoruz. Türkiye'nin ekonomik koşulları malum, herkes bir şeylere yatırım yapmak istiyor. Geleceği kurtarmak istiyoruz. Bir gelecek kaygısı içinde yaşıyoruz. Çevremde bakıyorum herkes coin piyasasında. Onu alıyor, bunu satıyor, alt coinler, üst coinler, şunlar bunlar. Ben bakıyorum hiç bulaşmadım. Çünkü girip de çok kazanan görmedim. Eninde sonunda birileri bir yerlerde kaybediyor ama uzaktan uzağa izliyorum. Bir tane arkadaşım dedi ki şöyle bir şey var. Buraya giriyorsun, copy trading diye bir şey var. Birisinin hesabı ne yapıyorsa seninkisi de aynısını yapıyor. Sadece senin kazancından ona komisyon gidiyor. Adam çok başarılı şöyle böyle derken yatırdım. bin dolar ona güvenerek sekiz yüz elli dolarını tak diye bir ay olmadan kaybettim. O anda şunu düşündüm bir durup farkındalıkla.
Acaba bunun sonunda karşıma ne gibi bir iyilik çıkacak dedim. Aslında o esnada ben coin piyasasını okudum. Coin piyasasını araştırdım. Neler oluyor, neler bitiyor, nereden çıkmış, nereye gidiyor. Aradan iki sene geçti. Spor salonunda Amerika'da yıllar boyunca Wall Street'te çalışıp birkaç firmanın ekonomi danışmanlığını yapmış olan birisiyle tanıştım. Onunla konuşurken bu konudan bahsettim. Dedi ki Türkiye'de bu iş yanlış yapılıyor. Kumar gibi yatırdım kazandım. Bu bir yatırım metodudur. Arsa alıyormuş gibi düşüneceksin. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Artacak. Bir sene boyunca sabret, şöyle yap, böyle yap dedi. Ve şu anda koyduğum paraları ufak ufak yatırım yapıyorum ve sürekli olarak artıyor. Demek ki benim o iki sene önce olayın mantığını anlamam gerekiyormuş. Nasıl yatırım yapılıyor, nasıl para oradan çekiliyor, bunları öğrenmem gerekiyormuş. Evren arkamızdadır. Bizi destekler. Hangi yolda? İstediğimiz yolda. Başımıza bir şey gelir ve neden deriz. Aslında istediğimiz yola gitmemiz için konfor alanımızı terk etmemiz gerekiyordur. Hem burada durarak hem ilerleyemeyiz, değil mi? Başımıza bir şey geliyorsa gelmesi gerektiği içindir. Ta çocukluğumuzdan bugüne bakarsak bu hayatta herkesin kaderine bir anne bir de baba düşüyor. Anne babamızı seçemiyoruz diyeceğim ama bazı düşünürler anne babamızı seçerek dünyaya geldiğimizi de söylüyorlar enerji boyutunda. Bana mantıksız gelmiyor, burası ayrı bir konu. Hayatta bir varoluş amacımız var, bir hedefimiz var ve bizi o kişiye yöneltebilecek anne babayı seçtiğimizi ve onların hayatına doğduğumuzu söylüyorlar. Evet, babamla çok toksik bir ilişkimiz oldu. Dayaklar, küfürler öyle büyüdüm. Babamın bana yaptıklarından nefret etmemi sona erdiren, hayattaki bütün başarılarımı babama kendimi ispatlamak için yaptığımı öğrenmiş olmam lazımdı. Funda isimli bir psikolog arkadaşım var. O söylemişti bana. O gün babama bakışım değişti. Onu çok sevdim. Gittim, sarıldım ve güzel bir ilişkimiz oldu ondan sonrasında. Ve babamı dört sene önce kaybettim. Sadece Funda ile olan bu diyaloğum sonrasında babamla üç sene çok güzel bir ilişkimiz oldu. Onu yaşayabildim. Evet, kaybettikten sonra yerle bir oldum. Varlığının yokluğu, yokluğunun varlığı kadar acıtmıyormuş diye bir bölüm de çekmiştim. Bol şekerli değil, hatta şekersiz bir bölümdü. Onun Instagram'da vesairede paylaşımını yapmadım. Onu hislerimi dile getirip bir kere de babamın yanına sonsuzluğa uğurladım o bölümle. Ama babamı kaybettikten sonra resmen öldüm ve yeniden dirildim. Bambaşka birisine dönüştüm. Öncesinde aşırı hırslı, başarı odaklı, hayatı koştura koştura yaşayan bir adamken iki üç ay evden doğru düzgün dışarı çıkamadım. Her şeyi sorguladım. Parayı, aşkı, sevgiyi, hayatı, doğumu, ölümü, çocuğu, her şeyi sorguladım ve yeni birisine dönüştüm.
Daha iyiye gittiğimi düşünüyorum çünkü çok daha huzurluyum, çok daha mutluyum. Babamın ölümüne sevindim demiyorum. Babamın ölümü onun hayatıyla alakalı. Bunun bende yarattığı etki ise farklı oldu. En azından farkında olup hayatımı daha iyiye yöneltme şansım oldu. Yanlış anlaşılmasın, sevindim demiyorum, tekrar söylüyorum. O zaten hayatı terk edecekti. Ettikten sonra bende olan etkiyi pozitife yönlendirebilmeye çalışmaktan bahsediyorum. Tabii burada ne iyi ne kötü, burası çok ayrı bir kavram. Bir çocuk için iyi ve kötü yok. Kedimiz mesela dibimizden ayrılmıyor. Ter kokusu <laughs> demiyor, kirliyiz aldırmıyor, sokulup yanımızda uyuyor. Çocuklar da öyle. Zehra küçükken sokakta gördüğü dilencilerin yanına oturur, onların elini tutardı. Tabii tedirginliği biz yaşıyoruz bir sürü olumsuzluk yaşadığımız için. Burası ayrı bir konu. Tabii çocukların kalbi çok farklı. Dövmesi de var bende hatta Küçük Prens'in. Yalnızca yüreğin harcıdır asıl olanı görmek. Asıl olan görünmez göze diyor bu kitapta. Bu söz sebebiyle kitabı satın aldım ve dövmesini yaptırdım. Buradaki görünen sadece baktığımızda bir gülün güzelliğini görmek değil. Daha derin bakmamız lazım konuya. Yaşadıklarımıza bakış açımızı düşünmemiz lazım. Biraz farkındalıkla bakmak gerekiyor sanırım. Büyüttüğümüz olayların hangisi çok büyütmeye değer? Ufak şeyleri dert etmeyin, huzurlu olmak istiyorsanız hepsi de ufak şeylerdir diye Richard Carson'ın bir kitabı var. Lisede tavsiyeyle okumuştum. <laughs> Nasıl bir lise hayatım varsa bunu önerdiler bana o dönemde. Hala hatırladığım bir cümle var. Kendinize şu soruyu sorun. Bir yıl sonra bunun bir önemi olacak mı? Ben hatta konuyu biraz daha ileriye taşımak istiyorum. Olaya gerilmeyi bırakıp bir de onunla mutlu olmaktan, şükretmekten bahsediyorum. Sadece hoşumuza gidene mi şükredeceğiz? Diğerlerine küfür mü edeceğiz? Bu geldiyse başıma bir sebebi vardır. Bakalım ne güzellik gelecek ardından diyebilmek. Şunu gördüm hayatta aslında. Belki de bu sadece benim başıma geliyordur bilmiyorum ama bir şey istediğimde, heyecanlandığımda ardından bir aksilik çıkıyor gibi oluyor. Önce olmayacak herhalde derken modumu toparlayıp düşünmeye başlıyorum. Ya istediğim olmazsa? Şu olur bu olur. Tamam o zaman bu yolla çözerim. Bunu deyip olabilecek olumsuz diye düşündüğüm senaryoyu okeylediğimde olmasını istediğim şey bu sefer ayağıma geliyor. E gelmese de zaten okeyim değil mi? Dert değil. Hatta diyorum ki olmadıysa demek ki daha iyisi gelecek ayağıma. Hem bu kabullenmemizi de kolaylaştırıyor. Teslim olmayı kolaylaştırıyor. Olanlar benim başıma geliyor değil de olaylar benim için oluyor diyebilmek gerekiyor. Elbette o anda öyle hissedemiyoruz. Ama biraz sabırlı olmak lazım ya.
Omzumuza kaldıramayacağımız bir yük yüklenmiyor bence. Her ne yaşıyorsak üstünden gelebileceğimiz bir yüktür. Ve bunun yanında bu yük de omzumuza boşuna yüklenmiyor ki. Hayatımızda bir şeylerin değişmesini istedik. Sözlü olmak zorunda değil. Bir şeyler canımıza tak etti, şikayet ettik, söylendik, kalpten seslendik evrene ve o da bize cevap veriyor. Verdiği cevabın yolu tasarladığımız gibi olmayabilir. Ama sonunda istediğimiz ve olacağına emin olduğumuz, hissettiğimiz duyguya bizi götürecek. Sonuca demiyorum, o duyguya diyorum. Tatmin bir duygudur çünkü. İstediğimizi elde ettiğimizdeki duygu. Elde ettiğimiz şeyin kendisi değildir esas kovaladığımız. Bazen de çok abartıyoruz dertlerimizi. Bir sivrisinek gecemizi mahvedebiliyor. Hani evet tamam sokuyor, kaşınıyoruz vesaire falan ama gerçi bununla alakalı da bir şey okumuştum. Bir çay kaşığını ısıtıyoruz ocakta, sıcak suyun içinde vesaire. Oraya bastığımız zaman bu kaşıntıyı yok ediyormuş. Çünkü vücudumuzun salgıladığı bir şeyler varmış. O sebeple kaşınıyormuşuz. Bu o salgının durmasını sağlıyormuş. <laughs> Ben doktor değilim. Konuya niye girdim bilmiyorum ama bununla alakalı Twitter'da bir yazı görmüştüm. Çocuk diyor ki küçükken koluma bir sivrisinek konduğunda benden aldığı kanı yavrularına götürüyor zanneder, kıpırdamazdım demiş. Çok tatlı iş. Olaya bakış açısı nasıl değiştiriyor değil mi ruh halimizi? Geçen de Zehra ile antrenmana gidiyoruz. Gerildim. Sağa sola makas atıp hızlı mı gitmeliyim? Sonra durdum. Ya kızım dedim, beş on dakika geç kalsak bir şey olur mu? Yok baba olmaz dedi ve rahatladım. Sakin sakin kullanmaya devam ettim. Hayatın temel koşturmacalarını çok fazla büyütmememiz gerekiyor belki de. Çünkü sonunda büyük olumsuzluklar bizi beklemiyor belki de. Ve bizim o antrenmana geç gitmemizin de bir sebebi var elbette. Belki daha iyi bir park yeri bulacağız. Belki antrenman zaten geç başlayacak. Kendimize belki de soracağımız soru şu olmalıdır. Ya bu benim faydamaysa ya da benim işime yarayacaksa. Neticede elimizi çakmakla yaktığımız için ateşe sokmuyoruz büyüdükçe. Peki sizin hayatınızda başta kötü sandım ama iyi ki de öyle olmuş dediğiniz bir an var mı? Yorumları Adrenalinbox Instagram sayfamdan bana yazarsanız paylaşabilirim. Belki de sizin hikayeniz bir başkasına ilham olur. Unutmayın, bazen en büyük iyilikler en büyük olmazların ardında saklı. Yine bölümümün sonunda aynı hatırlatmayı yapıyorum. Bölümümü sevdiyseniz lütfen paylaşın, arkadaşlarınıza önerin ve takip etmeyi ve takip tuşunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın ki her bölüm yayınladığımda bildirim alabilirsiniz. Amacımız dünyadaki herkes mutlu olabilir ve bunun için aynı enerjideki insanları bir araya topluyoruz ve çok büyük bir grup olacağız. Haftaya görüşmek üzere. Hep hayırlısı olsun.